KAAN, Türkiye Cumhuriyeti'nin en iddialı teknoloji ve savunma sanayi projelerinden biri olan Milli Muharip Uçak Projesi'nin adıdır. TUSAŞ, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen bu proje, Türkiye'nin hava gücünü tamamen yerli ve milli imkanlarla üretilmiş 5. nesil bir savaş uçağıyla yenileme ve dışa bağımlılığı sona erdirme hedefini taşımaktadır. Temel özellikleri ve hedefleri KAAN, modern savaş ortamının gerektirdiği en son teknolojilerle donatılmıştır ve 5. nesil savaş uçaklarının sahip olduğu temel kabiliyetlere odaklanmıştır. Düşük görünürlük, stealth, radar izini en aza indiren özel tasarımı ve malzemeleri sayesinde düşman radarlarına yakalanmadan görev yapabilme yeteneği, süper seyir, super cruise, afterburner, kullanmadan ses hızının üzerinde süpersonik, uzun süre uçabilme yeteneği, yüksek durumsal farkındalık, gelişmiş sensörler, radar sistemleri, özellikle AESA ve entegre veri linkleri sayesinde pilotun savaş alanındaki tüm gelişmeleri anlık olarak takip edebilmesi, entegre silah bölmeleri, uçağın aerodinamik yapısını bozmamak ve radar izini korumak için füze ve mühimmatların gövde içinde taşınması. Türkiye için önemi, KAAN projesi sadece askeri bir uçak üretmenin ötesinde Türkiye'nin teknolojik bağımsızlığı açısından kritik öneme sahiptir. Teknoloji transferi ve ilerleme, proje, yapay zeka, aviyonik sistemler, kompozit malzeme teknolojileri ve motor sistemleri gibi birçok kritik alanda yerli bilgi birikimi ve yetenek geliştirilmesini sağlamaktadır. Dışa bağımlılığın azalması, mevcut F-16 filosunun yerine geçecek yerli bir platformun geliştirilmesi, özellikle ABD'den F-35 gibi uçakların tedarikinde yaşanan siyasi engeller karşısında stratejik bir güvence sağlamaktadır. Uluslararası pazarda yer edinme, başarılı bir KAAN, Türkiye'yi ABD, Rusya ve Çin gibi az sayıdaki 5. nesil savaş uçağı üretebilen ülkeler arasına katacak ve uluslararası savunma pazarında rekabet gücünü artıracaktır. Gelişim süreci KAAN, 2023 yılında ilk taksi ve motor çalıştırma testlerini gerçekleştirmiş ve ilk uçuşunu başarıyla tamamlamıştır. Projenin 2030'lu yılların ortalarına doğru Türk Hava Kuvvetleri envanterine girmesi hedeflenmektedir. Önümüzdeki yıllarda motor yerlileştirme ve seri üretim aşamalarına geçilmesi planlanmaktadır.